Hey sen, bugün tatil valizimde ne var çekeceğim. Ne duruyoruz ki, hemen başlayalım. İlk başta ee, şöyle bir mavi bir tulum var. Bu tulum uzun bir tulum. Garip bir tulum, pantolonlu bir tulumumuzdur. Şöyle bir tulum. Ben bu tulumu seksenler havası var diye seviyorum. Sizde pek öyle gözükmeyebilir. Katlamayacağım şimdi, üzgünüm. Ve bunu akşamları serin olur diye aslında böyle aldım. Yoksa zaten çoğu sabah videolarım, sabah giysilerim daha relax giysiler falan. Bu arada şu an yanımda kuzenim var. E, ilk son pantolonumu göstereyim. Bu pantolonu da akşam eğlenceler falan olduğu için yapmış, almıştım. Şöyle yani ne diyeyim. Sesler geleceğini biliyorum. Evet, sesler geliyor olabilir. Kuzenim çünkü. Gecikti ne yapıyordur büyük ihtimal. Bu pantolonu da akşamlar burada eğlenceler falan oluyor. O yüzden aldım. Şöyle bir pantolon. Böyle bir pantolonumuzdur kendisi. Bu arada açım biraz dar. Yani ben oturduğum için o kadar çok gösteremeyebilirim. Evet, sonra geçelim ceketime. Ceket de akşamda yine serin olur diye bir ceket. Zaten o kadar serin bir ceket, serin bir ceket falan değil yani. Şöyle bir ceket. Ama çok narin buluyorum ben bu ceketi. Çok hoşuma gidiyor bu ceket benim. Geçelim. Heh, bu var. Bununla işte sabahlara geçtik galiba. Sabah bir şöyle bir sabahlık aldım. Şöyle şu kollu olan. Bu şekilde bir canavarımız var. <laughs> Arkadaşlar bayağı ben video başlattım diye koşturuyorlar bildiğin ortalıkta. Sonra altındaki şortun şey hali böyle daha, bunları da daha çok denize giderken falan giyiyorum ki büyük ihtimal denize gitmeyiz. Tarhan Oteli'ne gidiyoruz. Bodrum'da yok. Didim'de Tarhan Oteli'ne gidiyoruz. Evet. Bu da şöyle bir şey. Altındakinin biraz daha şey bu arada. Yarın bu kılıklarla gideceğim. Altındakiyle falan. Pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Sonra bunu göstermeyeceğim. Şunun yerine heh, yine akşamları falan üşümeyeyim diye. Çünkü orası serin oluyor. O yüzden böyle bir ceket aldım. Yarım bir ceketimizdir. Yarım moda bir ceket. Heh, sonra bir eteğimiz var. Bu eteği de bir tane tişörtümün altına giyerim diye almıştım. Rahat bir etek gerçekten. Normalde etek giymiyorum ama bu etek çok tütülü bir etek. O yüzden geç. Yine akşam o kot var ya hani daha demin gösterdim. O kotla kullanmak için aldığım bir tişörtümüz.
Dur kendisi. Arkadaşlar durun bir dakika. Allah çıkaramadım. Şöyle bir şey işte ya. Anladınızdır umarım, <laughs> anlamışsınızdır ya. Şunu şöyle tutuyorum. Gördünüz mü? Bu. Ve sarı bir şey. Ha, sonra her tatile gittiğimde neredeyse kullandığım kaç yıllık bir püsküllü bir <laughs> tişörtümüz var gördüğünüz üzere. Bu tişört de böyledir kendisi yani. Bu arada harbi ses gelebilir. Çok üzgünüm. Maç yapıyorlar bildiğin. Sonra bir sahte bir kot pantolonumuz, şort mu? Neden konuşamıyorum ben yani? Şortumuz var. <laughs> Evet, kuzenim kafasını çıkarttı. Beyaz bir şort. Dırırırırım. Selam, yüzünü göster istersen. Sonra şöyle bir tayt koymuşlar. Bunu annem koymuş galiba. Şöyle bir tayt var. Kalpli, simli falan. Zaten giysilerim bitiyor şu an. Kuzenimi de görmüş olduğunuz. Çok benzeyeceğiz birbirimiz kesinlikle.
Ha.
Sarıyla falan. Sarı.
Sarıyla kız.
Sonra, sonra şöyle bir tişörtümüz var.
Sarıyla Arap.
Bu tişörtün içi olarak da içi olarak da ben ki ben çoğunlukla içine giymiyorum ama bazen giyesim oluyor. Şöyle bir tişörtümüz var. Bu arada gerçekten kardeş <laughs> videoda görmek için çıldır sinirim bozuldu. Bu videoyu harbi çok zor koşullarda çekiyorum.
Ya benim de kanalım var.
<laughs> Evet, senin de kanalın var. Utku Praga kanalının adı.
Sus be.
Takip edebilirsiniz. Allah aşkına ya. Gerçekten çok yoruldum ve şu an size maç sesleri gelebilir. Çok normal çünkü ev halkı çok garip bir şekilde herkes bir şeyler falan yapıyor.
Maç. He, garip. Garip.
O yüzden çok zor. O zaman kapanışı beraber yapalım mı? Gel.
Olur.
Gel yanıma. Görüşmek üzere.
Dur.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumları da unutmayın. Duyurum hala geçerlidir. Görüş. Burayı sen söyle o zaman.
Görüşürüz.
<laughs>